Ben Fulya, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde mimarlık okuyorum.
İdil ben de. Ben de ekonomi okuyorum İTÜ'de.
Üzerinizdeki kıyafetleri nereden ve ne kadar aldığınızı bize anlatır mısınız?
Ee, şöyle, genellikle pazardan alışveriş yapıyoruz.
Hatırladığınız kadarıyla.
Yani Beşiktaş pazarından falan ya da Kadıköy pazarından alıyorum. İşte daha vintage satan belli standlar oluyor. Oradan uygun fiyatlı almaya çalışıyorum. Şu ceket Beşiktaş pazarından. Diğerleri böyle daha Berş pazarı gibi. Yani sanırım şu üstümdeki şey tişört otuz lira civarında bir şeydi. Önceden almıştım. Annem bir de tekstilde çalışıyor. Yani eteği de oradan almıştım.
Bu şort etek gibi olanlardan mı yoksa direkt etek mi?
Yok, aynen direkt etek olanlardan. Çoraplarımı da sanırım yine Beşiktaş'tan öyle çorapçıdan almıştım sanırım. Çantamı Ella'dan almıştım.
Benim üstümdeki ablamın. E, yıllardır o giyiyordu. Şimdi ben giyiyorum. E, çanta arkadaşımın hediyesi. E, ben de genelde e, indirimleri yakalamaya çalışıyorum. Ya da işte ablamın ya da annemin eski kıyafetlerini giymeyi seviyorum. E, ama içimdekini Adax'tan almıştım. E, o da yani yirmi beş otuz lira gibi bir şeydi. Pantolonum Zara. E, botları da bir dört beş yıl önce bir tane butikten almıştım ama hatırlamıyorum şimdi ismini.
Bir de çanta için detay alabilir miyiz?
Aa, tabii.
<laughs> Teşekkür ederim. Ee, peki bahsettiniz biraz ama genelde nerelerden alışveriş yapıyorsunuz veya parçalarını beğendiğiniz markalar neler oluyor?
Yani marka gibi değil de birazcık daha YouTuber'ları falan takip ediyoruz. İşte en azından ben öyle bakıyorum. Nereden alışveriş yapmışlar, nasıl parçaları hani giyiyorlar.
Linkleri falan takip ediyor musunuz peki?
Evet, takip ediyorum. Bir Cansu Akın'ı takip ediyorum. Bir de Elif Taştekne'yi takip ediyorum.
Süper. <laughs> Ben seviyorum onları.
<laughs>
<laughs> Siz peki?
Ee, Ben aslında birazcık basit parçalar alıp her şeyi birbiriyle kombinlemeye çalışıyorum. Hem gözüme daha hoş görünüyor hem de daha ekonomik oluyor bu şekilde. Ee, O yüzden çok az kıyafet alıyorum yeni yeni. Ee, Ama çıktığımda genelde Bershka, Zara tarzı Inditex mağazalarını geziyorum. Ya da işte evet, vintage store'lar falan oluyor.
Tarzınızı nasıl tarif edersiniz?
Sanırım biraz daha smart casual gibi bir şekilde giyinmeye giyiniyorum. Biraz da mesleğimle de ilişkili sanırım. Hep jürilere çıkarken böyle daha e, hem daha eğlenceli hem de biraz daha ciddi duruşlu şeyleri tercih etmeye çalışıyorum.
Ben de basic diye tanımlardım. Daha kendimi rahat hissettiğim bir kot, bir tişört.
Instagram profillerinizi bizimle paylaşın. TikTok kullanıyorsanız o da olur. Fark etmez.
Evet, TikTok kullanmıyoruz ama yani Instagram hesabım Fulya Aras belki bakar.
Eee, benim de İ D L S Z G N.
İsmim Tugay, e, stylistim, aynı zamanda sahne tasarımcısıyım ve şu anda bir üniversitede endüstriyel tasarım okuyorum. Ayakkabılarımı Zara'dan aldım. Hatta bu son indirimden aldım, iki yüz T L. Pantolonum H and M'in bir işbirliği, A T S diye bir İskandinav markasıyla yaptığı bir işbirliğinin pantolonu. E, tişörtüm de H and M ama normal basic koleksiyonunun bir ürünü. Ceketim de H and M'in klasik ceketlerinden. Çantalarımın ikisi de Zara. Gözlüğüm Komono diye bir markanın.
Nereden kıyafet alışverişi yapıyorsunuz?
Yani şöyle, aslında hızlı tüketim markalarını tercih etmek zorunda kalıyorum ama onun dışında vintage şeyleri giymeyi seviyorum. İkinci el ürünler satılan uygulamaları da çok aktif kullanıyorum. Hem kendim de geri dönüştürüp orada satışlar yapıp yeni şeyler edinmeyi daha çok seviyorum. Yani bir şeyi sadece trend olduğu için değil de aslında geçmişte olan bir şeyi şu anda kullanmak daha özel ve keyifli geliyor açıkçası.
Parçalarını beğendiğiniz mağaza ya da, e, marka var mıdır özellikle?
Türkiye'de yok ama yurt dışında var, evet. A T S'i çok beğeniyorum dediğim gibi.
Giyinirken en çok neye dikkat ediyorsunuz?
Giyinirken veya kombin yaparken spesifik olarak bir, e, parçaya odaklanıp onun üstünde bir şeyler uydurmaya ya da kombin yapmaya çalışıyorum. İşte canım bugün bu pantolonu giymek istediyse bu pantolona uygun bir tişört, ona uygun bir ceket, ona uygun çanta, ona uygun ayakkabı gibi. Yani kendime belirlediğim bir hedef var ve onun üstünde gidiyorum. Onun dışında tabii ki renk skalam genel olarak şu andaki kolay kombin ve o tüketimden biraz daha geri durmak adına daha toprak tonlarını tercih ediyorum.
Tarzınızı peki nasıl tarif edersiniz?
Eklektik diyebilirim aslında. Yani hem etnik şeyleri de birleştiriyorum. Aynı zamanda modern ve minimal şeyler de hoşuma gidiyor ya da daha avantgard bir parça da hoşuma gidiyor gibi. Yani üstüm belki şu an çok minimal ama gözlüğüm iddialı bir gözlük benim tarzıma göre. Bunu tercih ediyorum gibi. Yani takıda da daha özel, işte şöyle takılarım gibi. Ay biraz heyecanlandım galiba. <laughs> Böyle özel şeyler tercih ediyorum öyle.
Son olarak tarzınızı beğenenlerin takip edebilmesi için Instagram profilinizi bizimle paylaşın.
Tabii Instagram ismim It's Tugay.
İsmim Elif, ev hanımıyım. Yani ayakkabılarımı hatırlamıyorum çünkü kızımın hediyesiydi, Amina Muaddi. Pantolonum Bershka, gömleğim ve ceketim Zara. Çantam Off-White. Yani onların fiyatlarını inanın ki hiç hatırlamıyorum.
Gözlüklerin
<laughs> Onu da bilmiyorum, o da Versace.
en çok nereden kıyafet alışverişi?
Zara'dan. Zara'yı çok seviyorum.
Ee, onun dışında peki takip ettiğiniz bir marka var mı? Özellikle parçalarını beğendiğiniz.
Yani ayakkabıda Amina Muaddi'yi çok beğeniyorum. Onun dışında yani çok da fazla seçici değilim açıkçası. Gözüme güzel gelen bir şeyse nereden olduğu çok önemli değil.
Giyinirken en çok neye dikkat ediyorsunuz?
Ya valla çok fazla klasik giyinmeyi sevmiyorum. elli yaşındayım. Hani yaşımın olabileceği en modern, hani daha casual, daha günlük giyinmeye çalışıyorum.
I'm Luca, I'm a student in Germany. I'm studying dentistry.
What are you doing in Istanbul, by the way?
And we're here for vacation. We just finished our exams and then we went to Turkey to have some free time.
Yeah. Ah, uh, how long have you been here?
Five days only.
Yeah.
What are you wearing today? Could you tell us where you got your clothes and how much do they cost, as you remember?
Um, these are Comme des Garçons Converse. I got them in Amsterdam, I think. Yeah, I did for like a hundred twenty euros. These are Korean brand. I don't know, like fifty euros. This is, this is an Off-White t-shirt. I don't know how much this cost. And this is a vintage Champion jacket I got from my boyfriend. He bought it in Seoul.
Could you turn for us?
Yeah.
Yeah.
It's from Korea. Yeah, and this is, um, this is an, an Off-White bag I got at, at Farfetch, actually, I think. Yeah. Oh, these are Prada. I got them for my birthday from my friend. Most of these are gifts. This, um, is from a friend of mine. She's a jeweler. She made it for my birthday. This is from an Instagram website called Ornamentus Jewelry. I think it's a German website. And the rest, I don't know, like small shops on the, on the street. <laughs>
Where do you shop usually?
I really like vintage shopping. I actually just bought a vintage jacket here.
Vintage from, yeah.
There are some very great vintage shops here, I feel like. Um, and I love shopping, shopping online. I love Farfetch, I love ASOS. Yeah.
Okay. And what's the most important thing when you dress?
I feel like accessorizing is probably the most important thing.
You use a lot, I guess, the accessories.
Yeah, I have a lot of earrings and a lot of jewelry and bracelets and
Yeah. <laughs> Great. Uh, yeah.
yeah.
<laughs> And how can you describe your style?
I don't know, a little bit of vintage mixed with a little bit of like Asian minimalism, maybe.
No.
Like this is from, this brand is called the Korean fashion dot com, and they're like very minimal, very little labels, very little branding, very plain. And I feel like if you combine that with some, this is a very cool back detail, and I feel like th- that combination looks really cool in outfits.
Oh, okay. Uh, and is there any fashion icon, celebrity, or influencer you follow?
There's this Korean, um, fashion influencer. His Instagram is one Z O O, I think. He, he's like, he has very great outfits, and I, I usually tend to look at his Instagram and the people he follows and look around, and there I get a lot of inspo.
Could you share with us your Instagram profile? People who like your style for. <laughs>
Yeah, of course. Um, it's Luca, L U C A underscore H G N.
Merhabalar, adım Çağlar Özkır.
Merhaba, ben Iraz Erkanlı.
Paltom ikinci el, dolaptan aldım. Bunun markası Mango, bunun markası Zara, bunun markası da Mavi.
Ee, ya genelde açıkçası çok sürdürülebilir <laughs> olması değil ama yani Inditex ürünlerini alıyorum maalesef.
Hı.
Ama ikinci elde almaya çalışıyorum.
Peki parçalarını beğendiğiniz belli vintage store'lar var mı?
Yani açıkçası erkekler için yok. Yani Türkiye'de bence e, bayağı kadın butiği var. Ama erkekler için çok olduğunu zannetmiyorum. Vintage adı altında şey satılıyor genelde. Hawaii gömlekleri ya da böyle eski seksenlerdeki spor kıyafetleri falan. Yani böyle klasik giyim üzerine çok ürün satan bir, ben henüz bir vintage keşfetmedim. Ya belki gözlük, takı falan satanlar var ama e, özellikle böyle yani ceket farklı kesimlerde olan. Yani örnek veriyorum, drop altı ceket e, seri üretim bulabiliyorsunuz ama drop sekiz ceket almak için mesela daha geniş, uzun kol bir ceket almak için kesinlikle ikinci el almanız gerekiyor. Üretilmiyor çünkü. Ya ben aradığım şeyleri çok kolay bulamıyorum. <laughs>
Ben de onu soracaktım aslında. Giyinirken en çok neye dikkat ediyorsunuz? Ya da alışveriş yaparken ne tarz ürünler almaya çalışıyorsunuz?
Ya bilmem, kendime uyan şeyleri almaya çalışıyorum genel olarak. Evet.
Kalıp olarak mı bahsettiğiniz şey?
Yani kalıp, kalıp olarak, kalıp olarak kesinlikle.
Peki stilini beğendiğiniz belli biri var mı?
Yani David Bowie'yi çok <laughs> severim. Instagram adresim de Juggler Oscar diye İngilizce karakterlere uygun.
Benim üzerimdekilerin birçoğu ikinci el ve birçoğunu da dolaptan aldım aslında. Bu üzerimdeki korseyi yüz seksen liraya aldım sanırım yine dolaptan. Eteğimi doksan liraya aldım. Açabilirsem.
Aynen.
Bu da böyle. Genel olarak hep dolaptan alıyorum ya da gidebilirsem, e, pazarlardan almaya çalışıyorum ama pazarlara gitme şansım çok fazla olmuyor.
Sizin takip ettiğiniz pazarlar nereler oluyor peki?
Ya Göztepe pazarı var aslında bu konuda çok ünlü. Yine Dolapdere'de, Feriköy'de de, e, böyle vintage eski ürünleri satan pazarlar var. Yani dediğim gibi çok fazla şansım olmuyor ama genelde oralara bakıyorum.
Giyinirken en çok neye dikkat ediyorsunuz?
Vücuduma göre giyinmeye galiba çok dikkat ediyorum. Ee, bir de nasıl göründüğüm o gün içerisindeki ruh halimi çok belirliyor. Bu yüzden, e, iyi de hissetmem gerekiyor kıyafetin içerisinde.
Son olarak Instagram adresinizi bizimle paylaşın.
Ee, Instagram adresimde bir sürü alt tire var.
My name is Clementina, and this is uh, my husband, <laughs> Igor. Igor. He don't speak English, so I will speak both of us.
Aha. Okay. Okay.
This is uh, new Prada bag. This is Puma shoes. This is Mugler. I don't remember how it was. It's my wedding pants, handmade. He made this.
Ah, okay. You're a designer?
No.
Ah,
A little bit.
okay. And can you turn back?
Sometimes.
Okay, thank you.
Bye-bye.
And your sunglasses?
Uh, I don't know. It's very, very cheap, you know, uh, underground, something like one, one dollar.
Okay. Will you tell his clothes?
Um, this is Prada sunglasses. This is he made by himself also. Um, this too. Um, Acne shoes. And um, this is merch of uh, Russian, <laughs> Russian radio station.
Okay. And can you turn back, please? <laughs> Yes. Okay. What's the most important thing when you dre- dress?
Mm.
How can you describe your style?
Have no, my style to have no style. We don't, we don't think a lot about how we take clothes from the our wardrobe, you know. We just put something on and go outside because I look in the mirror, I said, okay, that's fine, and go.
Uh, is there any celebrity you like or you follow? Uh, and
No, I think I'm celebrity, so I follow myself.
oh, really? <laughs> Uh, could you share us your Instagram profile with us?
We have no Instagram, we're from Russia.
Ah, it's closed.
Instagram is uh, closed in Russia, yes.
Ufuk Sandalcılar. İnşaat işiyle uğraşıyorum, müteahhitim. Bahset kendine bakalım.
Benim adım da e, Soner, ben de inşaat işiyle uğraşıyorum. Harita mühendisiyim diyebilirim.
Üzerinizdeki kıyafetleri nereden ve ne kadar aldığınızı bize anlatır mısınız?
Hemen anlatalım. İleride Les Benjamin var. Oradan alıyorum genelde.
Üzerinizdekilerin hepsi oradan mı? Üstünüz zaten oradan.
Hepsi oradan değildir, yok.
Yok, bu Les Benjamin.
Genelde aslında şey, e, tarzımız o vintage üzerine gidiyor yani. Cihangir'de veya da başka bir yerlerde tanıdığımız bir şey var.
Bir de diğerlerinde zaten e, Hol Akademi diye bir mağaza daha var. Oradan alıyorum genelde. Les Benjamin'in Türk markası olduğu için çok destekliyorum. Ve kıyafetlerini de kendime çok uydurabiliyorum yani. Sevdiğim ürünler. Gerçi biraz fiyatı pahalı ama yine de seviyorum yani.
Ayakkabılarınız nereden?
Onları Puma'dan almıştım ben. Bayağı oluyor hatta. iki üç sene falan oluyordur. Gözlüklerimi de şu ileride bir vintage mağazası var, oradan almıştım. Bunu bir iş merkezinden almıştım. <laughs>
Dönerseniz detay için. Siz peki üzerinizdekiler nereden?
E, Karaköy'den aldım, vintage mağazadan aldım deri ceketi. Bunu bir tane sosyal medyadan, işte Instagram üzerinden aldım. Bunu da şeyden aldım, Cihangir'den pantolonu, e, Petra, Petra Vintage var, oradan almıştım.
Petra Vintage.
Pantolonu şey, ayakkabıyı da Vans'tan aldım. Gözlüğü de Petra'dan aldım.
E, en çok nereden kıyafet alışverişi yapıyorsunuz peki?
Ben bu ara vintage mağaza işte dediğim gibi o Cihangir'de Petra'dan alışveriş yapıyorum yani.
Evet. Petra şu an evet.
Genelde oradan bakıyorum.
Sizin ismini hatırladığınız başka bir yer var mı?
Petra var. Ee, Galata Vintage diye bir yer var. Bu Galata'da oluyor da.
Ama genelde vintage oluyor yani.
Aynen.
Benim
Genelde oralardan çok güzel kıyafetler bulabiliyoruz. Daha doğrusu dolaptan da çok alıyorum.
ha, dolaptan.
Öyle mi?
Güzel ürünler yakalıyorum oradan. Marka yazarak bakıyorum, arıyorum.
Hı.
Hoşuma gidenleri aslında böyle teklif veriyorum, alıyorum. Hoşuma gidiyorlar yani. Güzel ürünler buluyorum.
Giyinirken en çok neye dikkat ediyorsunuz ve tarzınızı nasıl tarif edersiniz?
Ben daha çok böyle oversize ürünleri seviyorum ya.
E kendi kafamda veya da gördüğüm insanlarla yurt dışı olsun vesaire ilham aldığım bazı kişiler var.
Hı hı.
Onlara baktığımda mesela nasıl yansıtabilirim kendimde veya da giydiğimde alışveriş yaparken bunu sağlamaya çalışıyorum.
Takip ettiğiniz kişiler kimlerdi isim olarak?
Ya isim vardı, isim olarak da aklıma gelmiyor. Almanya'dan var. Ee, o da influencer bu, bu tarz üzerine ama Sima olması lazımdı galiba. Yani isim olarak da bir kişi olarak ben de öyle baz almıyorum ama o var mesela, yani profil olaraktan da ben tam olaraktan o
Ama bir kişi olarak ben bakmıyorum. Kendi.
Hı.
şey kişi şey yaptığım için.
Benimkiler aslında şöyle. Evli kıyafetlerimi bildiğim için bir yerden bir şey gördüğümde onlara uyarlıyorum onları ben. Öyle alıyorum yani, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Herhangi birini falan gördüğüm için değil.
Hı, dolabınızdaki parçalara göre.
Evdeki kıyafetlerimi aynen ayarlayarak görüyorum, alıyorum.
Ya onu zaten yapıyorsun maalesef ama şey de yani bir şekilde bir yerinden de ilham da almak gerekiyor gibi geliyor bana, bilmiyorum.
Tabii canım yani. Çok farklı stiller oluyor.
Kendimden alıyorum.
<laughs> Ben kendimden almıyorum. Öyle de şeyler de yapıyorum.
Instagram adreslerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Tabii.
Tabii ki.
Ee, Soner K R S diye yazıyor. Soner Keleş isim olarak.
Siz?
Ufuk bu.